Herkese merhabalar, ben Nazlı Zorlu. Yine bir videoyla daha karşınızdayım. Öncelikle yorumlarınız benim için çok kıymetli. Beğenileriniz ve aynı şekilde kanalımı takibiniz ve sevdiklerinize yönlendirmeniz. Bu şekilde bana destek olursanız çok sevinirim, çok motive olurum ve gerçekten sadece güvendiğim, sevdiğim, beğendiğim, bayıldığım ürünleri paylaşıyorum. Aynen bu şekilde de büyük bir özenle devam etmeye çalışırım sizler için. Evet, şimdi müsaadenizle bugünkü konumuzu açıklıyorum. Benim haftalık gece rutinim. Bu şekilde detaylı bir anlatımla Instagram'da paylaşım yapmıştım. Ve bu tahtayı herkes çok sevdi. Ve hatta bu tahtaya ben günlük rutinleri de ekleyeceğim. Ama öncelikle bu videoda gece rutini olarak neler yapıyorum, neler, hangi programı izliyorum bundan bahsedeceğim. Bu arada hiçbir şey katı kurallarla değil tabii ki. Cildimizin değişen ihtiyaçları olabiliyor. Mevsim geçişleri, hormonal geçiş dönemleri, artan yağ oranı, azalan yağ ve kuruyan cilt. Sanki bu sonbahar geçişlerinde bunu yaşıyor gibiyiz. Ben yaşıyorum. T bölgem evet çoğu zaman daha yağlı bir bölge. Bol bol retinol uygulayabildiğim güçlü bir bölge. Fakat yüzümün diğer tarafları hassas anlamında şu an özellikle değerlendiriyorum ve ona göre yol izliyorum. Ama genel geçer olarak bu tabloyu uygulayabiliyorum. Şimdi öncelikle başlıyorum. En çok, en çok, en çok konuştuğum, aylardır bağır çağır herkese önerdiğim, en sonunda fiyatlarını iyice düşürdüğümüz, çünkü piyasaya deli gibi rakiplerin geldiği retinol, retinal kardeşler. Evet arkadaşlar, çok bahsettim bu üründen. İnanılmaz bir etki gördüm. Ben çok uzun, yani üç yıldır falan botoks yaptırmayan bir insanım. Cildim çok pütür pütürdü. Bunun yağ dengeleyici, salilistik asitlerle vesaire cildimi düzelttim. Fakat cildim kurudu. Bayağı kurudu. Kuruyan ve esnekliğini kaybeden cilt ne oluyor hanımefendiler? Çizgiler yoğun bir şekilde etrafı sarmaya ve pütür pütür olmaya başlıyor cildiniz. Peki ben ne yaptım? Araştırdım. Özellikle uzak doğuda şu arkadaşların inanılmaz viral olduğunu öğrendim. Celimax, şöyle detaylı gösterelim. Sonra isim yazmıyor diye bana kızıyorsunuz. Bu ürünlerin çok etkili olduğunu öğrendim. Çünkü retinalin inanılmaz anlamda çok derin bir şekilde yüzünüzde yapılandırma, çizgi bakımı ve onarım sağladığı bütün dünyada şu an biliniyor. Hatta güzellik salonları, botoksçular vesaire bayağı bir buna tetiklenmişler ki ortadan kaldırılma ihtimalleri falan haberleri dolaştı. Şu an öyle bir şey yok artık, iyice yayıldı ve herkes ünlü, büyük, bütün firmalar muhteşem retinaller getiriyorlar. Ama ilk göz ağrım ve gerçekten cildimde harikalar yaratan Celimax Retinal Retinol'ü öncelikle anlatarak başladım. Şimdi Haftanın ilk günü retinol bakım yapalım dedik. Kesinlikle ama kesinlikle gece ve haftada maksimum üç gece uyguluyorum ben bunu. Bazen unutabiliyorum bile. Şu çizgilerim derinleşmeye başladığı an diyorum ki eyvah, ben bu hafta retinol kullanmadım. Hemen ne yapıyorum? Retinolümü kullanıyorum. Öncesinde retinol kullanacağımız gece ne yapıyoruz? Arkadaşlar sizi kullanacağım gece ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Güzel bir şekilde yüzümü temizliyorum. Bu temizleme balmıyla. Hafif yağlı bir yapısı var. En yoğun markası. Yerli bir marka ama çok başarılı bir marka. Acayip sevdiğim bir yüz temizleme balmı. Çok memnunum. Bununla yüzümü güzelce şıkır şıkır nemlendirip temizliyorum. Kendisi çünkü botanik yağlar içeriyor ve cildinizi çok güzel şekilde besleyerek temizliyor. Bunu özellikle retinol uyguladığım gecelerde cildimi iyice güçlendirmek adına mutlaka kullanıyorum. Derken arkadaşlar cildimizi başka nasıl hazırlayabiliriz? Onlarca ürün kullanıyorum. Kullandım bugüne kadar. Onların başında en sevdiklerimden biri Skin Barrier markasının, bu da yerli bir ürün ama korkunç başarılı bir ürün. Yani anlatamam size, muhteşem kaymak gibi bir kıvamı var ve cildinize verdiği şıkırtıya inanamazsınız. Fiyatı da o kadar uygun ki ve o kadar bereketli bir ürün ki seramit var içinde, şıkır şıkır yapıyor cildinizi. Yumuşacık yapıyor. Ay yüzümde makyaj olmasa kullanacağım. O kadar seviyorum ki, o kadar böyle iyi gelen bir ürün ki kesinlikle tavsiye ediyorum. Normalde retinol öncesi ben bunu güzelce yüzüme uygulayıp bir de bariyer güçlendirici kullanırdım. Fakat öyle bir şey keşfettim ki bu arkadaş, bu Bolifline ürünü, patentli bir ürünü. Fransız Sederma şirketinin patentli bir içeriği arkadaşlar. Çift fazlı bir nemlendiriciliği var bunun, çünkü yağ ve su bazlı karışım. İnanılmaz şekilde cildinize dolgunluk veriyor, nemlendiriyor, besliyor ve çizgi bakımı yapıyor. Yani o kadar çok şey bir arada yapıyor ki hakikaten çok özel bir ürün. Ve retinol gecesi sadece temiz cilde bunu uygulayarak geceyi kapatabiliyorsunuz. Derseniz ki Nazlı göz altlarımda çok morluklar var, şiş, çok rahatsız oluyorum ve çok çizgi var. O zaman minnacık bir şekilde gözaltı torbaları ve morlukları için retinol içeren Doktor Melaxin markasının gözaltı torba bakım kremini de kullanabilirsiniz. Evet, retinol gecemizi kapattık. Ne yapıyoruz? Retinol gecesinin ertesi günü cildimiz güzelce gerildi, parladı, şıkır şıkır oldu. İkinci geceye geliyoruz. Öncesinde o gün içinde yüzümüzü nemlendiriyoruz arkadaşlar. Yine vazgeçemediğim nemlendiricimle ertesi gün yüzümü nemlendiriyorum. Gün içinde mutlaka ama mutlaka güneş kremimi kullanıyorum. Onu yanıma almamışım. Güneş kremi çok önemli. İsterseniz alfa arbutin ampulle de yüzünüze canlılık, aydınlık ve leke bakımı yapabilirsiniz. Ve ne yapıyoruz? Geceye geldik.
Bu gece leke bakım gecesi. Neden? Çünkü bir gün önce retinol uyguladık. Ertesi gün o retinol cildimizin içinde çalışmaya devam ettiği için hiçbir risk almıyoruz. Hem mevcut lekemiz varsa kullanıyoruz hem de potansiyel lekelere karşı kullanıyoruz. Neden? İçinde astaksantin dediğimiz bir antioksidan var. C vitaminden altı bin kat daha güçlü. Bu bir. İçinde glutatyon var. Şıkır şıkır yapan, cildi aydınlatan bir içerik. Ve bolca traneksamik asit var. Bu da yine cildinizi aydınlatıp leke bakımı yapıp ince çizgi bakımı yapıyor. Yani bu da çok kompleks, çok güçlü bir ürün. Bunu da kullandığımız gece başka hiçbir şey kullanmıyoruz. Ne yapıyoruz? Belki göz çevremizi nemlendirmek için Elensilia kremimizi kullanıyoruz. Bunu biliyorsunuz, gece gündüz kullanabiliyorsunuz. Elensilia benim vazgeçilmezlerimden, aylardır her zaman elimin altındadır. Çok seviyorum. Leke kremini de kullandık. Leke kremini de buraya bırakıyorum. Leke kremini, leke kremini kullandığımızın ertesi gününe geldik efendim. Leke kreminin içinde bu kadar çok içerik olması, evet C vitamininden daha fazla antioksidan içermesi ve çok başarılı olması bizim üçüncü günümüzde cildimize neye ihtiyaç duyuracak biliyor musunuz? Neme, nem, nem, nem. Nem ve seramit basıyoruz. Nasıl basıyoruz? Öncelikle sabah kalktık, cildimiz şıkır şıkır göreceksiniz zaten leke kremi sonrası. Ama bir kuruluk hissedebilirsiniz. Ne yapıyoruz? Pirinç özlü Barulab markasının olağanüstü pirinç özlü mendillerini ve sütünü kullanıyoruz. Bakın bu süt ve bu mendil benim hayatta kullandığım açık ara en başarılı ürünlerden olabilir. Barulab öz hakiki Kore markasıdır. Muazzam başarılı ürünler. Bunun dışında glutatyon ampul tonik de kullanabiliriz. Bu da yine cildimizi canlandıracak, şıkır şıkır yapacak. Eğer leke kremi sonrası cildim çok kurudu, matlaştı Nazlı, evet pürüzsüz oldu, şahane oldu ama biraz canlılığa ihtiyacım var diyorsanız glutatyonlu tonik de kullanabilirsiniz. Evet efendim. Geldik üçüncü günün gecesine. Peki leke kremini kullandık. Yüzümüz gergin. Evet lekeler gitti. Birazcık, birazcık kuru hissediyorum demeye devam ediyorsak eğer o gün nem bakımı yapıyoruz. Eğer ihtiyacınız çok yoğun nemse o zaman çift katlı bariyer güçlendirici, nemlendirici. Eğer diyorsanız ki yo ben şöyle bir cildimi rahatlatıp bu gece uyuyacağım diyorsanız üçüncü gece Seramid Vita B beş içeren çift bariyer güçlendiricili Doktor Skin Kernel markasının ürünü. Bu cildiniz çok kuruysa yoğun nemlendirmek ve yoğun bariyer güçlendirici için kullanabileceğiniz bir ürün. Eğer yok Nazlı ya cildim o kadar şey değil benim, kendi yağ oranı gayet güzel tolere etti leke kremini. Hafif bir nemlendirip yatacağım diyorsanız da yine Skin Bariyer grubunun su bazlı, incecik yapılı en sevdiğim nemlendirici kremini kullanabilirsiniz. Evet.
Efendim üçüncü günün gecesi cildimizi nemlendirdik. Ama hala bir tık böyle şey hissediyorum. Gergin hissediyorum. Ya bir şey böyle daha bir yoğun neme ihtiyacım var diyorsanız o zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bir güzel gözaltı kalsiyum bakımımızı yapıyoruz pedlerimizle. Kalsiyum bakımı ne işe yarıyor efendim? Dolgunluk veriyor cilde. Cildinizi şıkır şıkır yapıyor. Dolgunlaştırıyor, çizgi bakımı yapıyor. Çok etkili bir ürün. Kat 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 ve yorgun görünen bir görüntünüz varsa, göz altlarınız çöktüyse Doktor Melaxi'nin gözaltı pedlerini kalsiyum Rebornic teknolojisiyle geliştirilen kalsiyum pedlerini kullanabilirsiniz. Ve yine aynı markanın Doktor Melaxi'nin hem yüzünüze bakım yapan, hem nemlendiren, hem de dolgunlaştıran bu nemlendirici kreminde eğer çok kuru hissediyorsanız cildinize, yüzünüze de gözünüze de uygulayabilirsiniz. Peki geldik dördüncü günün gecesine arkadaşlar. Dördüncü günde ne yapıyoruz? Cildim evet çok rahat, çok güzel, her şey yolunda. Ama bu ara bir böyle hareketlilik hissediyorum. Bir böyle belki hormonal geçişlerden, belki yine mevsim geçişinden, yağ dengesinin bozulmasından vesaire kızarıklıklar var. Bir böyle bir cildimde bir yağ dengesi bozukluğu, bir hareketlilik var diyorsanız o gece sadece sika bakımı yaparak cildinizi rahatlatıp yatıştırabilirsiniz. Sika dediğimiz şey çay ağacı özleri. Çay ağacı özleri cildinizin bütün yağ dengesini düzenleyecek, cilt tonunuzu eşitleyecek ve cildinize renk eşitliğiyle birlikte müthiş bir rahatlama sağlayacak. Yine Doktor Melaxi'nin Sika bakım kremi var. Enyok markasının var ve Luvum'un çok güzel sika maskeleri var. Bunları da zaten sonrasında hepsini ayrı ayrı açacağım için hepsinin ürünlerini de ayrı ayrı sizlere iyisiyle kötüsüyle göstereceğim. Ama Doktor Melaxi'nin Sika kremi benim cildime çok iyi geliyor, çok rahatlatıyor. Bunu da söyleyebilirim. O günün gecesinde de Sika bakım yaptığımız gecede göz altınıza Clinique'in, bunların arasına almamışım. Clinique'in bütün göz çevrenize uygulayabileceğiniz çok başarılı bir krem var. Sürekli Instagram'da da paylaşıyorum onu. iki üç gecede bir de uyguluyorum. Çok başarılı bir ürün. Onu bununla kombine edebilirsiniz. Geldik beşinci günümüze. Cildimizi yatıştırdık. Cildimiz nemi, her şey yerinde. Ne yapıyoruz? Yeniden bir retinol gecesi yapıyoruz. Bariyer güçlendiriyoruz. Cildimizi nemlendiriyoruz. Işıl ışıl yapıyoruz. Devamında retinollerimizi kullanıyoruz. Peki ertesi güne döndük, yine ne yapıyoruz? Ertesi günde cildimizi bol bol nemlendiriyoruz. Bariyer güçlendirici kullanıyoruz. Bunun için P D R N de kullanabiliriz. P D R N de biliyorsunuz cildinizin bütün ihtiyacı olan bakımı, gençliği sağlayan müthiş bir yoğun içerik. Şu an dünyada çok popüler, özellikle bu serum hali felaket derecede tercih ediliyor. Frankly markasının her yerde bunu görüyorum bu ara. Çok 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 memnun her kullanan. Henüz daha kullanmadım. Etkisini bilmiyorum. P D R N Stick'i çok sık kullanıyorum ve bu şekilde V T'nin serumunu kullanmaya başladım. Daha doğrusu süt şeklinde. Ben bunu acayip seviyorum. Neden? Özellikle stick formatlı ürünler kullanım açısından çok rahat olduğu için bunu makyajınızın üstüne bile şu şekilde ince çizgilerinizin üzerine Nazolabial çizgilerinize ve kaş aranıza hem çizgi bakımı hem esneklik ihtiyacı duymanız durumunda o rahatlama için hem de ışıltı için minik dokunuşlarla kullanabilirsiniz. V T markasının P D R N Stick Balm'ı. Bariyerimizi güçlendirdikten hemen sonra da ne yapıyoruz? Yine o gece isterseniz eğer cildinizde yoğun leke varsa ve aydınlık ihtiyacı hissediyorsanız yine leke bakımı yapabilirsiniz. Ha yok ben leke kremini aslında haftada bir bana yetiyor derseniz de cilt bariyerinizi güçlendirip güzel bir gözaltı nemlendiricisiyle de cildinizi destekleyip P D R N'inizle birlikte combo yapıp yatabilirsiniz. Geldik son günümüze. Efendim son günümüzde yine eğer cildimizin ihtiyacı varsa kalsiyum yapabiliriz. Yok eğer cildim benim yine bir sıkıntı var, böyle bir kızarıklıklar var, sebum dengeleyiciye ihtiyacım var derseniz ya salisilik asitle temizleme yapabilirsiniz, üzerini nemlendirebilirsiniz ya da cildinizde kuruluk hissediyorsanız kalsiyum bakımı yapabilirsiniz ya da sika ile cildinizi yatıştırabilirsiniz. Yani her ürün her gün kesin kullanılmıyor. Bu kesin bilgi. Bazı ürünler haftada maksimum üç gün ki retinol kesinlikle haftada üç gün üstüne çıkmayın derim. Kalsiyum bakım cildinizin yağ oranına göre eğer çok kuruysa cildiniz kalsiyum bakımı haftada üç yapabilirsiniz. Göz altlarınız çökükse kalsiyum pedlerini haftada üç gün kullanabilirsiniz. Eğer gözaltı morluklarınız varsa Doktor Melaxin'in morluk torbasını kullanabilirsiniz. Neme ihtiyacınız varsa her gün nemlendirici kullanabilirsiniz. Gün içinde alfa arbutin ampulüyle cildinize aydınlık verip leke karşıtı bakım yapabilirsiniz. Bazı ürünler gündüze uygun, bazı ürünler geceye uygun. Bazı ürünler bazı zamanlar hiç gerek duyulmuyor. Özellikle yazın bence kalsiyum bakıma çok ihtiyaç duyulmuyor. Ama mevsim geçişlerinde cilt kuruduğu için kalsiyum bakıma yani dolgunluğa ve canlılığa ihtiyacımız artabiliyor. Bu şekilde günlerinizi kendinize göre organize ederek ben ürün tavsiyesini kendime göre veriyorum. Karma ciltli bir yapıya sahip bir kadınım. Karma ciltli arada bir böyle sonbahar geçişlerinde özellikle adet dönemlerinde karma cildi ya çok yağlanan ya da hafif kurumaya başlayan bir kadın olarak değişken ihtiyaçlarıma değişken ürünlerle cevap vermeye çalışıyorum. Ben süreçten çok memnunum. Kendime bakım yapmayı, sabah akşam kendime onar dakika ayırıp banyoda kendimle, cildimle ilgilenmeyi çok seviyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum. İğneli işlem kesinlikle sevmiyorum da, korkuyorum da. O yüzden bunlar benim kurtarıcı ekibim. Tabii ki bu ekibin yanında uyguladığım farklı ürünler de var. Onları da gün be gün daha detaylı incelerken sizlerle paylaşacağım. Şimdilik böyle Instagram'da naz travels hesabımda hepsinin linklerini paylaşıyorum. YouTube'da link paylaşmayı bilmiyorum. Dolayısıyla eğer Instagram kullanıyorsanız naz travels hesabımdan, hikayelerimden linklere ulaşabilirsiniz. Ayrıca orada kısa kısa Reels'larımda da buradaki shortlarım gibi özet ve hap bilgiler vermeye çalışıyorum. Ama burada böyle uzun uzun sizlere anlatmayı da çok seviyorum. Şimdilik benden bu kadar. Kanalıma abone olursanız, gönderilerimi beğenirseniz, Arkadaşlarınıza, sevdiklerinize paylaşırsanız ve tatlı yorumlar yaparsanız, ki bunun için de tabii ki olumsuz yorumlar da olabilir, beğenmediğiniz veya öneride bulunacağınız şeyler, lütfen benimle paylaşın, çok mutlu olurum. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Görüşürüz.